Her şeyin hakimi Allah'a övgüler olsun. Yağmur damlaları başladı. Şüphesiz Allah her şeyi kudretiyle, rahmetiyle kuşatandır. O gücünün yetmediği hiçbir şey, onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Mehdi, kim Mehdi'yim diyorsa diyor ki o bir siyonizme çalışıyor diyen bir tane ihtiyar insan var. Yaş önemli değil, hepimiz ihtiyarlanacağız. Allah'ın dilediği vakitte öleceğiz ya da ihtiyarlanmayacak birçoğumuz göründüğü üzere. Ama ihtiyara vurgu yapmamın sebebi haşa bir şey konusu yapmak değil. Kendini bilmez gibi alay konusu yapmak değil. Ancak yaşını almasına rağmen gerçekten doğruyla yanlışı birbirinden ayırt etme noktasında dersini almadığını gösteriyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Aslında imanın, ilmin hiçbir suretle yaşla alakası olmadığını apaçık söyleyen durumlardan biri. Zaten bunu karşı çıkacak bir durum yok. Yani şey tarafı, olay işin ilginç tarafı akşama kadar yani birçok defa Kur'an'a bağlı olduğunu söylüyor ve Kur'an'ın katiyen şiddetle reddettiği doğru ile yanlışı birbirine katmayın. Doğruya alın, yanlışı dışarıda bırakın. En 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 kesin hükmünü akıl sahibi, Allah buna akıl sahipliği, buna hidayeti üzere olmanın gereği diyor. Bunu dahi becermeyen, beceren biri doğruyla yanlışı iç içe katmaz. Yanlışı ayıklar, doğruya getirdiği hakka, Furkan'a göre değerlendirir. Şüphesiz hak geldi. İnkarcılar hiç hoşlanmazsa da bu Allah'ın emridir ve Allah daima emrinde galiptir. Övgü sadece alemlerin Rabbi Allah'adır. Muhammed Reşit Yılmaz, Resulünüz hak üzere Allah'tan müjdelenen Mehdi'niz. Yakında delilleri daha açık bir şekilde görüyoruz. Zaten görenler görmeye başladı. Paylaşıyorum Allah'ın izniyle. Takip edin. İnşallah yakında kalbi selimler Allah kalplerimizi ısındıracak ve kavuşturacaktır. Bütün hakimiyet Allah'ındır. Hayır, o kendini bilmez siyonizm gibi palavralar hiç uydurma şeylerdir. Kesin delil hakkın söylediğidir. Kitaba uygun olandır. Zaten kesin delilleri Allah'ın izniyle paylaşıyoruz. Övgü Allah'adır.